Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyorum? Ben tabii ki masa, sandalye ve kağıttan Passat yaptım. Passat. Bu da sistem ses. Arkadaşlar veriyorum sesi. Şimdi bitecek reklam.
Havamıza düş, gece boyu fresh. Tüm hayatım freestyle, yanıyor ateş ya. Bütün hepsi boş ama bunun tadı başka. Bu nasıl bir his, bizi düşürüyor aşka. Gerçek vibe life, yaşa hadi risk al. Tekrar tekrar sahnedeyiz, gözü zirveye kes.
Ben bir değiştirip geliyorum arkadaşlar ya.
Full gaza bas, biz birkaçımız, siz hepiniz ya.
Bilmiyorum artık. Neyse arkadaşlar, çok uzatmayalım.
Güzel günlerin arasına inan.
Direksiyon, hız göstergesi, vites,
Kalbine yazdığım gibi de silah. Aşkı harcadım bir şişe kaderim inan.
el freni, bagaj ve direksiyon, araba çalıştırma anahtarı.
Sensiz bir an sana değil bana ziyan.
Aşağıda da
Bu sana son iltimasım, daha yokluğuna yok bir itirazım. Suskunluğumun da dili var ama onu anlayacak bir yürek lazım.
lamba, bagaj, marka.
İçime ata ata kadehimi vuruyorum masalara.
Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum.
Bu gece yarama meze olur anılar.
Şurada bir tane daha var da.
Kardan sarar katar acılar.
Ha. Şunlar biri de en son şu debriyaj.
Yapışır bana yaka paça. İçime ata ata kadehimi vuruyorum masalara.
Şu
Bu gece yarama meze olur anılar.
biliyorsunuz artık ya, ne diyeyim ben size.
Katar acılar.
Fren gaz, debriyaj, fren gaz var. Geri kalan hiçbir şey yok. Radyo sistemi hazır. Arabamızı çalıştırıyoruz ve roleplay'imize başlıyoruz. Anın göt.
Bu sana son iltimasım, daha yokluğuna yok bir itirazım. Suskunluğumun da dili var ama onu anlayacak bir yürek lazım.
Lazım. Kime ata ata kadehimi vur. Arkadaşlar Passat'ı şu yüzden yaptım. Ben Kürt'üm. Bildiğiniz gibi Kürtlerin uzmanı Passat'tır.
Yapışır bana Çime ata ata kadehimi
Posat Elimi vuruyorum masalara. Bu gece arama meze olur anılar.
Kardan zarar katar acılar.
Yakışır bana yaka paça.
Çime ata ata kadehimi
Elimi vuruyorum masalara. Allah senin belanı versin ya. Arkadaşlar
Bu gece yarama
şarj yerini açtım da.
Kardan
Yakışır bana yaka
zarar katar acılar. Yapışır bana yaka paça. Çime ata ata kadehimi vuruyorum masalara. Bu gece
yarama meze olur anılar. Kardan
zarar katar acılar.
Yakışır bana yaka paça. Arabamız çalsın. Şimdi arkadaşlar ters dönmüş heriflerini bir dakika. Kürtür. Posat Higdan, Higdan, Kürtiz, Kürtiz.
Tenin kokusuna mevsim değişir, da gülüşüne seneler. Ne yapsam gönlümün yönü değişir, zor geliyordu geceler. Tenin kokusuna mevsim değişir, da gülüşüne seneler. Ne yapsam gönlümün yönü değişir, zor geliyordu geceler. Doldu gönlümün sayfası, tükendi şarkımın son mısrası. Vazgeçtim yarınlar olmasın senden sonra. Herkes duydu bir sen duymadın, yanarım ona yanarım. Gözüm gördü dünyam yıkıldı, unuttum anıları. Giden döndü bir sen gelmedin, şu yanıma yanarım.
Sen dönmedin yanarım.
Senin olsun dünyalar yine de yaşarım.
Yine de açayım ya lan. Petrol şurada var.
Herkes duydu bir sen duymadın, yanarım ona yanarım. Gözüm gördü dünyam yıkıldı, unuttum anıları.
Petrole bir gideyim de ben. Haydi bismillah.
Yanarım ona yanarım.
Gözüm gördü dünyam yıkıldı, unuttum anıları. Giden döndü, bir sen gelmedin şu yanıma yarım.
Uzunuz ya. Şifa anlatım da ben Kürt'üm oğlum.
Senin olsun dünyalar, yine de yaşarım.
Vazgeçmem lan ben Passat'tan.
Herkes duydu, bir sen duymadın, yanarım ona yanarım.
Şunu biraz ona aha.
Gözüm gördü dünyam yıkıldı, unuttum anıları. Giden döndü, sen gelmedin şu yanıma yarım. Senin olsun dünyalar, yine de yaşarım. Herkes duydu, bir sen duymadın, yanarım ona yanarım. Gözüm gördü dünyam yıkıldı, unuttum anıları. Giden döndü, bir sen gelmedin şu yanıma yarım. Senin olsun dünyalar, yine de yaşarım.
Ay.
Of ya. Of kardeşim bu nedir ya? Alo Hızır abi. Abi. He. Aa, bizimkiler salam söyle salam. Aleyküm salam. Aleyküm salam. Hüseyin dayı ben geliyorum. Tamam. Hadi öptük öptük. Hadi bay bay bay, gözlerinden öperim amca. Şu radyoya bakayım. Sağa çekeyim şöyle. Herkes duydu, sen duymadın, yanarım ona yanarım.
Senin kokusuna mevsim değişir ya da gülüşüne seneler. Ne yapsam gönlümün yönü değişir, zor geliyordu geceler. Senin kokusuna mevsim değişir ya da gülüşüne seneler. Ne yapsam gönlümün yönü değişir, zor geliyordu geceler. Doldu gönlümün sayfası, tükendi şarkımın son mısrası. Vazgeçtim yarınlar olması senden sonra. Herkes duydu, bir sen duymadın, yanarım ona yanarım. Gözüm gördü dünyam yıkıldı, unuttum anıları. Giden döndü, bir sen gelmedin, şu yanıma hala yarım. Senin olsun dünyalar yine de yaşarım. Herkes duydu, bir sen duymadın, yanarım ona yanarım. Gözüm gördü dünyam yıkıldı, unuttum anıları.
Ablam kira anne ya.
Giden döndü, bir sen gelmedin, şu yanıma hala yarım.
He? Ablam kira anne.
Senin olsun dünyalar yine de yaşarım.
Ne? Bu kadardır arkadaşlar. Bye bye.